Başakşehir Engelsiz Yaşam Merkezi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Engelli çocuğum var evde. Yok, bilmiyordum. Kayaşehir mi açılmış? Güzel güzel bir şey. Hem anneler için de iyi olur. İnşallah yerini bilirsem giderim ben de.
Başkanımızın bakış açısı her zaman öyleydi. Yapmayı hayal ettiği projelerden biriydi. Bence başardı da her projede olduğu gibi.
Etrafımızda da çok engelli çocuklarımız var. Belediye başkanımıza da teşekkür ediyorum.
Başakşehir Belediye'mize de hani teşekkür ediyorum. Engellilerin gerçekten büyük çalışmalar oluyor, hizmetler çok büyük gerçekten de.
Belediyenin yaptığı en iyi şeylerden biridir.
Belediye teşekkür ederim. Çok şey iyi düşünmüş.
Güzel olmuş, iyi yapmışlar. Helal olsun.
Bence faydalı yani.
Güzel bir şey, güzel bir projeymiş.
Bilhassa çok seviniyorum.
Bence güzel bir şey. Her sağlam sakat adayı.
Yani o konuda Yasin Başkanımızın o şeyini yani iyi, yani güzel destekliyorum yani.
Tabii ki mutlu oluyoruz. Onlar da bu ülkenin vatandaşı.
Engelliler için iyi bir imkan. Herkesin eşit olması gerekir.
Bayağı iyi bir şey olmuş. Sevindim yani bu konuyla ilgili.
Çok güzel şey düşünmüşler. Başka ne diyebilirim ki?